Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Aynı zamanda YouTube'daki ilk videoma da hoş geldiniz. O zaman bir beyin fırtınası ne yapıyoruz? Hemen abone oluyoruz arkadaşlar. Hemen abone oluyoruz. Ondan sonra videoya devam edeceğim çünkü. Bekliyorum abone olmanızı. Evet. Abone olup like atıp yorum atarsanız sevinirim. Cansınız. Şu an baktım abone oldunuz. Teşekkür ederim. Ee, ne oldu bugün? Brawl Talk geldi. Brawl Talk. Brawl Talk'la ne geldi bize? Brawl Pass geldi. Brawl Pass bir baktık yüz yetmiş elmas. Çok para. O zaman ben de ne düşündüm? Hemen bir beyin fırtınası, Brawl Pass çekilişi yapalım. Çekilişe katılmanız için yapmanız gerekenler aşağıdaki linkte ve aşağıdaki açıklama kısmında yazıyor. Tek tek onları yapıyorsunuz. Çekilişe kazanma şartınızı arttırıyorsunuz. Brawl Pass çekilişine katılıyorsunuz. Bu çekiliş ne zaman açıklanacak diyorsanız çekiliş bir hafta sonra Dlive kanalında canlı olarak çekiliş yapacağız ve çekilişte kazananlar açıklanacak. Çekilişte kazananlara da ödüller dağıtılacak. Ee, tam olarak saati ise Instagram hesaplarımızda ve Discord üzerinden duyurulacak. Discord'umuza da bir gelmeyi unutmayın. Gelirseniz hemen çekilişten bakın, çekiliş bu saatte hemen gitmeliyim, ben mi kazandım yoksa diye bakabilirsiniz. Onun için şu an Brawl Talk'ı biraz da e, neler konuşulmuş biraz da onları inceleyelim. E, neler, hangi yenilikler gelecek onlara bakalım.
Hello and welcome to Brawl Talk.
E, bu arada şu an kulaklığımı da takayım.
I am so excited about this update. We've got a new brawler, new skins, Hot Zone is back, and Brawl Pass.
Evet. Sıcak nokta geri dönecekmiş yani şu an ilk şişede görür, gördüğümüz kadarıyla.
Let's go! All right, let's talk about Brawl Pass. We are so excited for this new feature, but first, let's talk about what happens to normal
Evet, tabii ki hepimizin beklediği Brawl Pass sistemi. Şunlar temsil olacakmış arkadaşlar. Yani ben tahmin ettim Brawl Pass kısmında daha fazla ödül, free kısmında yani bedava herkesin erişebileceği kısmında daha az ödül olacağını düşünüyorum. E, şu olaydan ise Open e, Remaining Boxes, yani açmadığınız kutular varsa artık kutu sistemi kalkacak. Açmadığınız kutular varsa eski kutular buradan açabiliyorsunuz. Bu sistemde e, yani eski kutularınızı tekrar açabiliyorsunuz. Bu sezon ismi ise Tara'nın pazarıymış. Merak konusu, merak konusu.
for this new feature, but first, let's talk about what happens to normal progress.
Biraz daha izleyelim. Size daha fazla bilgi vereceğim.
Currently, your tokens go to unlocking boxes. Now, your tokens will go to a track where you can see the rewards laid out ahead of you. Now, if you buy Brawl Pass, you're gonna have a guaranteed brawler in that track.
Evet. Yeni e, yeni savaşçı Brawl Pass alanlarda direkt etkin olacak diyor. Yeni savaşçımız tabii ki kim? Gale. Çok güçlü bir karakter bu arada. Ee, devam edelim.
Çok
And this brawler is gonna have a new rarity called Chromatic.
Chromatic Brawlers in the pass are guaranteed, but if you did not purchase a pass, you still have a chance to get it.
Evet, yeni yeni bir şey eklenmiş bu arada. Chromatic diye bir e, enderlik sistemi eklenecek. E, bu, bu sistemde olacakmış yeni karakter.
That's right. In addition, there's some really cool things happening on the track.
Yeni gelen karakter.
For example, we're taking gems out of boxes, and now there'll be guaranteed drops on that track, which is really nice so everybody can see what they're getting and when.
Evet, bundan sonra elmaslar kutudan çıkmayacak. Ne oldu Brawl? Ne oldu Brawl Stars? Kutudan elmas çıkmayacak. Elmaslar kupa yolu gibi görünen Brawl Pass sisteminden alınabilecek.
In addition, the Brawl Pass will have quests to speed up your progress, cosmetic items.
Ee, bunlar da bunlar da Brawl Pass'in görevleri. Bu görevleri yaptığımız müddetçe şuradan e, Brawl Pass görevlerinden ve free görevlerinden ilerlemiş sayılacağız ve ödülleri kazanacağız. Elmaslar artık savaş kutularından çıkmayacak. Bir devir kapandı mı arkadaşlar? Bir devir kapandı. Artık savaş kutuları olacak mı? Savaş kutuları da olmayacak. Savaş kutuları sadece şu sistem üzerinden ilerleyecek. Biraz daha P U B G moduna yakın Royal Pass e, moduna.
You'll be able to see everything you can unlock ahead of you, and you'll get more rewards than you did before.
Güzel olmuş bence. Ben beğendim.
Biraz pay to win tarzı yaklaşımı var ama bence daha güzel olabilir.
We are so excited for this feature, and the first Brawl Pass season will be called Tara's Bazaar. It'll be a hundred seventy gems and coming with the update.
Evet, bu pazarın ismini söylemiştim. Tara'nın pazarı.
Let's talk about the new brawler, Gale.
Şimdi yeni karakteri inceleme geçelim.
Gale is a cranky old guy, and he's somewhat of a janitor in Mister P's hotel.
Gale. mister P'nin tanıdığı birisiymiş.
He's overworked, he's carrying way too heavy luggage for his age, and genuinely, he should have been replaced by a robot years ago.
Kapıcısıymış galiba. Öyle bir şey anladım. Ee, mister P'nin kapıcısıymış. Bayağı güçlü bir karakter bu arada. Kar topu atıyor.
His main attack is throwing multiple snowballs at his enemies, and his super is like a snowblower that blows brawlers away like a gale wind.
Değişik bir karakter. Bence çok güçlü olacak. Bunu da deneyeceğiz YouTube kanalımızda. Takipte kalmayı unutmayın. Hemen abone olun. Like, yorum. Çekilişe katılmayı unutma. Hop. Beğenler. Hepsi beğen. Beğeni attım bedava.
So Gale will be our first chromatic brawler, and he's a guaranteed drop in the Brawl Pass, but he's also available for everyone else at legendary probability.
Tabi bu arada videoda kanal. Evet. Dediğimiz gibi Brawl Pass'e alanlar direkt erişebilecek.
All right, let's talk about skins.
Bu arada yeni kostümler, evet, Mortis'in
Frank, what do we have coming in May?
So first we have Rogue Mortis.
kostümü e, efsane bir kostüm bence Rogue Mortis e, ve Guard Rico, bunları görmüştüm.
Yes, you heard that right, new Mortis skin. Then we have God Rico, Tropical Sprout, and to celebrate Supercell's ten-year anniversary, we're gonna give you a free skin on the day of the update, Barbarian King Bull.
Tropical Sprout. Yeni kostümler bayağı güzel bu arada ve onuncu yılın özel, Supercell'in onuncu yılına özel Barbar Kral Bull herkese hediye edilecekmiş.
It's a very happy ten-year birthday present for Supercell.
Bu çok önemli. Barbar Kral Bull herkese hediye edilecekmiş.
Be sure to grab it and download the update.
Almayı unutmayın arkadaşlar. Aman.
Pins are coming to Brawl Stars. Pins are emojis that you can collect, and they can be used in chat.
Bu arada emojiler artık oyuna gelecek. Artık savaşırken emojileri kullanabilecekmişiz.
And you guys have all been wondering what's happening to Robo Rumble, Boss Fight, and Big Game.
Bence çok hoş oldu. Bence çok hoş oldu. Benim gönlümü kazandın Supercell.
They're not gone, they've been condensed into two-minute matches with max one hundred token rewards.
Benim gönlümü kazandın.
And that's not all. We also took another shot at Hot Zone. Yes, you hear that right.
Evet, bu arada sıcak bölge tekrar dönecekmiş ve üç hafta boyunca e, sıcak bölge kalacakmış.
Hot Zone is gonna come back on update day for a limited time, about three weeks we think. We made some small changes here and there, and we are really curious and excited to see how you feel about them.
Oynanmaya göre devam edip etmeyeceklerine karar vereceklermiş. E, devam etmemizi istiyorsanız oynayın gibi bir şey dedi.
Tell us what you think, and if you want Hot Zone to stay, be sure to play it a lot.
We really hope you guys are excited as we are about this update, and
And we'll see you in July.
bye guys.
Görüşürüz dedi. En son güncelleme, bu arada Haziran güncellemesinden de e, biraz ipuçları alıyoruz. Ve evet, Haziran güncellemesinde gelecek yeni karakteri de görüyoruz. Ama ondan önce bir kostümlere bakalım. Kostümlerde yaz e, Summer Pam, yani yaz kostümlü Pam, Şeytan Jean e, ve Constructor Jackie. Bu arada yeni gelen kostümler de fena değil. Bu e, güncellemeyle gelen kostümler de fena değil. Bir de Haziran döneminde hangi karakter? Rico'ya benziyor yüzü biraz. Rico Armstrong vuruşu çok farklı. Ben izledim bu arada. Fena vurmuyor. Güzel bir karakter. Evet, kamera arkası görüntüleri. Ve bitiyor video. Ee, arkadaşlar dediğim gibi dediğim gibi çekilişin kuralları açıklama kısmında, ne yapacağınız gerektiği çekilişle ilgili e, açıklama kısmında yazacak. Oradan katılmayı unutmayın. Çünkü iki tane e, Brawl Pass hediye edeceğiz. Bunlardan birini e, siz olmasını istiyorsanız çekilişe kesinlikle ve kesinlikle katılın. Ha, YouTube'a abone olmayı unutmayın. Çünkü daha güzel videolar gelecek. Bugünkü ilk videomuzdu. Daha güzel videolar akacağız. YouTube'da akacağız. YouTube beni bekliyor YouTube. Ben geldim. Ben geldim.
Bekle beni YouTube. Zaten gelmiştim de. Evet, niye şu an boş yapıyorum? Evet, videoyu kapatıyorum. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Abone olup like atıp yorum yapmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere. Canlı yayınlara da Dlive üzerinden gelebilirsiniz. Bunu da açıklamazsa. Linkte her ay her gün parmaktan sonra Dlive'de canlı yayındayız. Görüşmek üzere. Bay bay.